Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir çünkü ben bomba gibiyim, efsanevi enerjim var ve bugün de Minecraft'ta ne mi yapacağız? Minecraft'ta ne yapacağımızı önceden söylemek istiyorum çünkü bugün 1 milyon dolar değerindeki eşyaları inceleyeceğiz. Bedrock'tan itemlar yapacağız. Woo! Neyse, videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki kanalımız artık 1000 aboneye çok az bir şey kaldı. Hatta büyük ihtimalle bu videoyu atınca falan 1000 aboneye olmuş olabiliriz. Belki olmamışızdır, hiç belli olmaz. Ama inşallah olmuşuzdur. 1000 aboneye çok az kaldı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoların altına da yorum atarsanız o değerli yorumlarınıza kalp bırakmayı kesinlikle unutmayacağım. Sizleri seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bedrock var. Bedrock'ı nasıl yapacağımız burada yer alıyor. Hatta hemen bedrock'ımızı yapalım. Şöyle eşyalarımızı alıyoruz. Yanlış bir şey mi yaptım? Yok, şöyle bir şey yapıyoruz. Tamam. Böyle eşyalarımızı alıyoruz. Şunları şöyle sıralayayım. Bunları böyle sıralayayım. Bu şekilde bedrock yapabiliyoruz. Peki bedrock itemların ziyasında, yani yanında neler neler var göstereyim. Bedrock kaskımız var. Bedrock göğüslüğümüz var. Bedrock pantolonumuz var ki bunlar çok efsanevi şeyler. Bunlarla birlikte de denemiş olacağız. Ejderhayı keseceğiz yani kısaca. Bedrock'ta ayakkabımız var. Bedrock ayakkabının güzelliğine bakar mısınız? Woohoo! Harici olarak da yanında kılıcı, baltası ve kazması var yani. Daha çok hani aslında bunlar da var ama yani kürekle çapanın pek bir önemi olmayacak bizim için aslında ama biz baştan bir başlayalım hadi. Şimdi bu nasıl craftlanıyor diye söylemeyeceğim. Normal bir şekilde craftlanıyor. Aslında end çubuğunu da yanımıza almamız gerekiyor. Çünkü end çubuğuyla da diğer itemları yapacağız. Şimdi bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi ben bunu takarsam nasıl bir görüntü? <gasps> Şövalye oldum. Baksanıza tipime, efsanevi değil mi? Peki bunun neyisi varmış? Koruma 10. Değil mi? Yanlış bilmiyorum. Evet, koruma X, koruma 10. 20 savurma direnci kırılmaz. Ha. Zırh sertliği falan düşük biraz ama kırılma sertliği falan her şey var yani. Hadi bir göğüslüğümüzü de takalım. Göğüslüğe bakalım. Uf. Arkadaşlar efsanevi olmadı mı sizce de? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şurada hemen kalan bedrocklarımızı da alalım yanımıza. Lazım olacak biliyorsunuz. Hadi bir pantolon yapalım. Pantolona bakalım. Oy, çok güzel olmaya başlamadım mı şu andan itibaren? Peki bunların özelliklerine? Zırh 10, zırh sertliği 5, savurma direnci 20 oldu. Tamam, bunlar yükseliyor galiba bize. 8'de zırh sertliği, tamam, güzel, mantıklı. Bir de ayakkabımızı yapalım. Tamamen bedrock zırhımız olsun. Oy, efsanevi olmadık mı sizce de? Peki bu ne veriyormuş? Koruma 10, savurma direnci falan filan aynı şey neredeyse. Bunu nasıl craftlıyormuşuz? End çubuğu ve iki tane de katman kayası. Tamam, bir tane end çubuğu koyduk, iki tane de bunu koyduk ve kılıcımız geldi. Kılıcımızda keskinlik 10, kırılmaz ve 13 saldırısı varmış. Yani tek atıyor galiba. Çoğu zaman her şeye tek atacak büyük ihtimalle. Hadi bir de baltamız yapalım end çubuğuyla. Evet, genel olarak end çubuğuyla yapacağız tahta yerine. O zaman bir de baltamızı yapalım. 1.18 1'deyiz zaten. Fazladan koydum, pardon.
Bunu da yaptık mı? Bu neymiş? Verimlilik, keskinlik 10, verimlilik 10. Saldırı hızı 1, bunun 1.6 idi. 15 hasarı varmış. Tamam, bunu kullanırız büyük ihtimalle. Güzel. Hadi baltamızı yapalım. Tahmini olarak da şu şekilde oluyor. Kazmadan bahsediyorum. Kazmada verimlilik 10'muş. Bayağı kuvvetli, bayağı. Peki buraya bir tane kürek yapsak. Küreğimizde verimlilik 10'muş. Kırılmaz bir saldırı hızı varmış. 1-2 saldırı hızı. Tamam, bunlar aynı şeyler genellikle. Belki bu da işimize yarar diye tam tersi yaptım. Pardon. Şunu da şöyle koyduk mu? Bu ikisini de yaptık mı? Tamam, bunları da yaptık. Peki bunun hızını merak ediyorum. Bu nasıl bir hızlıymış? Yani genel olarak hızlı. Peki bu nasıl? Tamam, bu bayağı hızlıymış. Anlaşılan o ki bayağı hızlıymış. Peki şunları kırma hızına bakalım. Tamam. Baya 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 kuvvetliyiz şu anda. Baya efsaneviyiz aslında, değil mi? Şimdi peki o zaman kendimize bir tane yay alsak nasıl olur? O yayı böyle güçlendirmeye gerek var mı? Yok, aslında güçlendirmeye de gerek yok. Bir tane yay alsak veya yaya bile gerek kalmaz deyip saldıralım mı direkt Ender şeyine? Ender Dragon'a. Hadi gidelim o zaman. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, biz buraya geldik ama bir şeyi unuttuk. Bizim bloklarımız yoktu. Biz de blok olarak gidelim bedrock kullanalım yani. Ne olacak değil mi? Biraz karıncalı mı görünüyor, bana mı öyle geliyor yoksa? Ha? Bu ejderhanın ağzını burnunu dağıtmaya geldik. Ağzını burnunu. Bu sefer olmaz ejderha. Bu sefer olmaz. Şöyle hızlı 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 hızlı. Şöyle hızlı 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 hızlı. Şöyle çıkalım. Biz şey değiliz tabi. Bedwars'çı değiliz ama biz de biraz hızlı çıkabiliyoruz yani. Baksanıza. Neden kaybolmaya başladı? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Hasar da az yedik maşallah maşallah maşallah. Güzel güzel. Şimdi test amaçlı bir tane şuna vuracağım. Gel bakayım. Oo, tek atmıyorsak sıkıntı arkadaşlar. Tek atmıyorsak sıkıntı. Ama hiçbir şekilde hasar almıyoruz, değil mi? Yanlış mı görüyorum? Evet, hasar almıyoruz sanırım. Bana vur bakayım. Tamam, hasar almıyorum. Galiba. Büyük ihtimalle evet. Savurması falan var herhalde. Tamam, problem değil. Şöyle yapsak. Dur dur dur. Tamam, biz bunlara böyle çıkacağız arkadaşlar. Belli oldu yani. Tek başımıza bu şekilde çıkmamız gerekiyor. Ama öncesinde biraz Enderman avlasak çok çok efsanevi olabilir. Hatta ben ne yapayım biliyor musunuz? Bir tane ok yayı alayım kendim, ondan sonra geleyim. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı şunları bir patlatırsak efsanevi olur. Patla. Patlasın oğlum. Niye patlamıyor bu? Tamam, böyle patlıyor. Şunu da hemen patlatalım. Tamam. Şunu da hemen patlatalım. Patladı. Şunu da hemen patlatalım. Sana geleceğiz. O da patladı. Şunu hemen patlatalım. Şunu hemen patlatalım. Hadi patlayacak mı? Patlamadı, patlamadı. Patlatırız onu. Onları da patlatırız. Onlarda hiçbir problem yok. Önce şunları patlatalım hatta. Şöyle atsak sanırım. Şöyle mi atmam gerekiyor? Evet, şöyle atmam gerekiyormuş. Hemen patlatırız. Hiçbir problem yok.
Şunun altına bir girsek, şuna bir vurmaya çalışsak nasıl vururuz? Oo, aslında fazla hasar vuruyoruz ha. Bayağı fazla vuruyoruz. Hiçbir problem yok. Şunu da bir patlatalım hemen. Bunları patlatalım, patlatalım, patlatalım. Ondan sonra hızlıca ejderhayı keselim. Hem eşyalarımızı denemiş oluruz. Şunu patlatır mısın artık? Patlar mısın kardeşim ya? Patlamanı istiyorum ya. Neredesin? Neredesin? Şöyle mi atmam gerekiyor? Ya biraz daha yukarı kaldıracağım. Şöyle olması gerekiyor. Şöyle olsa. Tamam, şöyle patladı. Şunu patlatmamız gerekiyor. Böyle atsak patlar mı? Şöyle atsam. Hadi patla lan. Şöyle atsam. O patladı mı? Umarım patlamıştır. Başka patlamayan var mı? Başka patlamayan. Aa, şurada bir tane var. Şöyle atsam. Şöyle atsam olur herhalde. Şöyle mi atmam lazım? Evet, o da patladığına göre artık sanırım ekstradan bir şey yapmamıza gerek kalmayacak sanırım. Sen bir gel bakayım kardeşim aşağı. Aa, şu da varmış. Onu da patlatalım. Şöyle atsam. Hızlısından bir patlatsam onu efsanevi olur aslında ama onu şu şekilde patlatmamız gerekiyor sanırım. Şöyle koy artık. Bunu bu şekilde patlatmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Yoksa sıkıntıya girecek gibiyiz. Şöyle yapsam tamam, hiçbir problem olmadı. Başka kalan var mı? Sanırım yok. Sen aşağı inmek zorundasın. İneceksin, hatta pörçleniyorsun galiba sen. Şöyle bir şey atsam. Şöyle de vursam sana pat. Şöyle şöyle pat pat pat. Gel buraya, gel buraya, buraya. Nereye gidiyorsun, nereye? Şunu da 3'e alalım. Hatta öncesinde bir şunu denesek nasıl olur? Baksanıza arkadaşlar, blok eksiğimizi tamamen tamamlıyoruz ya. Şu an sadece basılı tutuyorum ha. Bir de şöyle yapsam. Oo! Fazla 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 fazla, hiçbir sıkıntı yok. Devam böyle. Ya ne var, ne ne? Ne? Ne var kardeşim? Ne var? 1 milyon dolarlık itemlara bu kadar kafa tutamazsın, anladın mı? Aa, ne oldu? Arkadaşlar sunucu gitti. Anlık bir laglandık. Aslında yanımda Miran olacaktı. Onun için bakıyor açmıştık ama kardeşimiz hata çektiği için giremedi. Biz de yapacak bir şey yok, böyle kaldık. Şimdi şunu bir alalım. Şöyle bir yanına gidelim. Nerede? Burada. Şöyle vursak. Hızlı hızlı. Hemen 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 indirelim şunu. Ejderhanın aklını bir alalım. Gel buraya kardeş. Buraya gel kardeş. Nereye kaçan? Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden, anladın? Gel buraya. Tamam, artık kesiliyor bak. Hemen tak, son vuruş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ışığının altında parlayan bir çekirge gibiyim. Tak tak tak. Aklını alırız. 1000 dolarlık itemlar diye boşuna söyle. 1 milyon dolarlık itemlar diye boşuna söylemedik. Hemen şöyle XP'lerimizi de alalım. Kaç level olacağız çok merak ediyorum aslında ama. Yani genelde 68 falan oluyoruz ama belki daha fazla oluruz umuduyla topluyorum şu anda. Hadi topla topla, 65 mi olduk? Tüh be, kaçırdık. Neyse arkadaşlar, peki bu bedrock kırabiliyor mu?
Yok, Bedrock hiçbir şey kıramaz. Craftlanır anlamına geliyor da olabilir şu anda. Çünkü Bedrock'ı hiçbir şekilde kıramıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 milyon değerindeki efsanevi Minecraft eşyaları da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer istiyorsanız çok fazla istek gelirse de bu data pack'i paylaşırım. Resource pack'i birlikte, yani texture pack'i ile birlikte paylaşırım. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlarımı trollemek istiyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Hani VS'ye falan çağırırsınız. Zaten hasar almıyorsunuz bunlarla. Hasar verecek hiçbir şey yok. Ejderha bile hasar vuramadı göre hiçbir problem olmaz sanırım. Evet. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse de aşağıya yorum ve like bırakmayı kesinlikle unutmayın. Değerli yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Olabildiğince eğer ıskalarsam da geçersem de biraz bekleyin. Çünkü hepsine cevap veriyorum. Söz veriyorum. Ayrıca kanala hala abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoların dakikalarını düşürdüm. Daha çok izleyin, daha çok sevin diye. Şu anda da iki tane video çıkması gerekiyor ekrana. O iki videoyu giderek de beni desteklemeye devam edebilirsiniz. Ayrıca aşağıya açıklama kısmına da Discord ve Instagram adresimi bıraktım. Oralara gelmeyi de unutmayın. Oralardan takip etmeyi de unutmayın. Discord'da cumartesi pazar akşamları da film gecesi yapıyoruz. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle dostlar. Bay bay.